Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle iğnelik yapacağız.
Lokum kutusundan Malzemeler: makas,
Eski bir çorap,
sarı mutfak bezi,
lastik toka,
silikon tabancası
elyaf.
ve en önemlisi lokum kutusu. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Öncelikle çorabın içine elyaf dolduralım.
Şu şekilde olacak. Böyle. Çorabın şu uç kısmının çok daha fazla şişmesi gerekiyor.
Bu kadar şişmesi yeterli olacaktır.
Şimdi bu çizdiğimiz yeri keseceğiz.
Şimdi lastik, bu uç kısmı lastikleyelim. Evet arkadaşlar, bağladık.
Şimdi kutunun kenarlarını süsleyeceğiz. Şimdi bu parçayı kesip buraya yapıştıracağız.
Şimdi bunu buraya silikonlayacağız.
Şimdi kenarlarını da kaplayacağız. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi burayı da süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle ev, e, şey şu bezi boyadık ve böyle düğmeler yaptık. Şimdi bunu silikonlayıp şöyle şöyle yapacağız. Yapıştıracağız.
Evet arkadaşlar, hazır.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu toplu iğneyi biz yaptık. Az önce üstüne silikon döktük. Sonra da ojeledik ve böyle toplu iğne oldu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.